bin dokuz yüz seksen dokuzda Alec Newald adındaki bir adam uzaylılar tarafından kaçırıldığını ve tam on gün boyunca onlarla birlikte yaşadığını iddia etti. Peki tam olarak ne oldu? Alec Newald, bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Yeni Zelanda'da yaşadığı iddia edilen olağan dışı bir deneyimle tanınan bir yazardır. Rotorua'dan Auckland'e yaptığı üç saatlik bir araba yolculuğu sırasında on gün boyunca kaybolduğunu ve bu süre zarfında dünya dışı bir medeniyet tarafından alıkonulduğunu öne sürmektedir. Bu deneyimlerini Coevolution adlı kitabında detaylandırmıştır. Newald'ın anlatımına göre yolculuğu sırasında yoğun bir sisle karşılaştı ve bu esnada aracının kontrolünü kaybetti. Kendine geldiğinde kendini son derece bitkin ve şaşkın hissediyordu. Ancak en büyük kafa karışıklığı ayrılmasının üzerinden tam on gün geçtiğini fark ettiğinde ortaya çıktı. Bu durum ne anlama geliyordu? Alec Newald gerçekten uzaylılar tarafından mı kaçırılmıştı? Newald kaybolduğu on gün boyunca başka bir gezegene götürüldüğünü iddia etti. İfadelerine göre kendini dünya dışı varlıkların bulunduğu ileri teknolojiye sahip bir ortamda buldu. Ancak o çevresindeki her şeyi net bir şekilde algılayabiliyor ve gelişmiş bir organik teknolojiyi gözlemleyebiliyordu. Ayrıca zihin gücüyle ya da bilinçle çalıştırılan uzay gemilerinin varlığından da bahsetti. Çevresindeki her şey onun insanların henüz ulaşamadığı bir tür yüksek alemde bulunduğuna inanmasını sağladı. Newald bu varlıkların insan benzeri özelliklere sahip olduğunu ancak daha yüksek bir titreşim seviyesinde bulunduklarını ve biyolojik teknolojiler kullanarak bedenlerini daha az yoğun hale getirebildiklerini iddia etti. Ayrıca bu varlıkların organik ve bilinçli uzay araçları kullandıklarını, bu araçların düşünce yoluyla kontrol edildiğini de öne sürdü. Newald bu deneyim sırasında dünya dışı varlıkların ileri biyoteknolojiye sahip olduklarını ve çevrelerini organik olarak büyütebildiklerini iddia ediyor. Örneğin evlerin ve araçların organik maddelerden oluştuğunu ve düşünce yoluyla şekillendirilebildiğini iddia ediyor. Ayrıca bu varlıkların beslenme ihtiyaçlarını monotomik altına benzer bir kozmik çözüm içerek karşıladıklarını söylüyor. Bunun dışında bu varlıkların insanlıkta özel bir ilişkisi olduğunu ve deneyimlerinin insanlığın geleceği için önemli çıkarımlar içerdiğini savunuyor. Newald'ın iddiaları dünya dışı temas ve kaçırılma vakalarıyla ilgilenenler arasında ilgi uyandırmış ancak bilimsel çevrelerde şüpheyle karşılanmıştır. Bu tür iddialar genellikle subjektif deneyimlere dayandığı için doğrulanması zordur ve bu nedenle geniş bir kabul görmemektedir. Ancak uzaylılar tarafından kaçırıldığını ve onlarla temas ettiğini iddia eden tek kişi Alec Newald değil. İşte en çok bilinen vakalar.
İlk olarak Barney ve Betty Hill vakasından bahsedelim. bin dokuz yüz altmış bir yılında yaşanan Barney ve Betty Hill olayı U F O kaçırılma vakaları arasında en dikkat çekenlerinden biri olarak kabul ediliyor. Hill çifti Amerika'da uzaylılar tarafından kaçırıldığını iddia eden ilk çift olarak tarihe geçti. Olay on dokuz Eylül bin dokuz yüz altmış bir gecesi New Hampshire'da gerçekleşti. Tatilden dönen çift köpekleriyle birlikte arabalarıyla yol alırken gökyüzünde kırmızı ışıklar saçan garip bir cisim fark etti. Barney cismin ne olduğunu daha iyi görebilmek için arabadan inerek dürbünle baktığında içeride hareket eden insana benzer ondan fazla varlık gördüğünü iddia etti. Bu manzara karşısında büyük bir korkuya kapılan Barney panikle arabasına geri döndü. O anda duydukları garip bir sesle birlikte olaylar karışmaya başladı. Hill çifti için bir anda zaman kavramı kayboldu. Eve vardıklarında yolculuğun belirli bir kısmını hatırlamadıklarını fark ettiler. Aradan geçen iki saat boyunca ne yaşadıklarını bilmiyorlardı. Bununla birlikte eve döndükten sonra kendilerini istemsizce sürekli banyo yaparken bulmaları, kıyafetlerinde açıklanamayan izler ve aşınmalar olması gibi sıra dışı detaylar dikkat çekiciydi. Olayı bir süre sonra ordu mensubu arkadaşlarına bildiren çift bu süreçte garip figürler gördüklerini, hatta gri tenli küçük varlıkların görüntülerinin zihinlerinden silinmediğini belirtti. Özellikle Betty aylar boyunca aynı kabusları gördüğünü ve kaçırılma anlarını tekrar tekrar yaşadığını söylüyordu. Bu olayın üzerindeki gizemi çözmek için çift yaklaşık iki buçuk yıl sonra hipnoz seanslarına katıldı. Hipnoz altında Betty, uzaylıların üzerinde çeşitli tıbbi testler yaptığını ve karnına bir hamilelik testi benzeri bir cihaz yerleştirdiklerini anlattı. Ayrıca kaçırıldığı sırada bir uzaylı tarafından kendisine yıldız haritası gösterildiğini iddia etti. Betty, uzaylıların kendisiyle İngilizce iletişim kurduğunu söylerken Barney bunun telepatik bir yöntemle gerçekleştiğini öne sürdü. O dönemde olayla ilgili kesin bir sonuç ortaya çıkmasa da yıllar sonra Betty'nin iddialarını destekleyen bazı astronomik keşifler yapıldı. Bu durum olayın gerçek mi yoksa yalnızca bir yanılsama mı olduğu konusundaki tartışmaları daha da alevlendirdi. Hill çiftinin yaşadığı bu gizemli deneyim bugün hala U F O araştırmacıları ve bilim insanları tarafından incelenmeye devam ediyor. Peki sizce bu olay tamamen bir kurgu mu yoksa gerçekten dünya dışı varlıklarla temas kurulmuş olabilir mi? Travis Walton olayı U F O kaçırılma vakaları arasında en çok araştırılan ve tartışılan olaylardan biri olarak kabul ediliyor. beş Kasım bin dokuz yüz yetmiş beşte Arizona'nın Snowflake kasabasında yaşanan bu olay hem çok sayıda tanığın olması hem de Walton'ın günler sonra ortaya çıkmasıyla büyük yankı uyandırdı.
beş Kasım bin dokuz yüz yetmiş beşte Arizona'da orman işçisi Travis Walton ve altı iş arkadaşı ormandan dönerken gökyüzünde parlak bir U F O gördü. Walton cesurca cisme yaklaştı ve ani bir ışık patlamasıyla havaya fırlatıldı. Panikte kaçan iş arkadaşları geri döndüğünde Walton'ın kaybolduğunu fark etti. beş gün boyunca kaybolan Walton on Kasım'da bir otoyol kenarında bulundu. Döndüğünde bilinçsiz şekilde uzay gemisine alındığını, küçük gri varlıklar ve insana benzeyen yaratıklarla karşılaştığını, tıbbi testlere maruz kaldığını anlattı. Olay araştırıldı, iş arkadaşları yalan makinesi testini geçti ve Walton yıllarca hikayesine sadık kaldı. Ancak bazı şüpheciler bunun bir aldatmacı olabileceğini düşündü ve olay hiçbir zaman tamamen açıklanmadı. Peki sizce Travis Walton gerçekten uzaylılar tarafından kaçırılmış olabilir mi? Yoksa sadece dikkat çekmek için uydurulmuş bir hikaye mi? Sizce uzaylılar gerçekten var mı? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın.